Yani bir süre daha yatması gerekmiyor mu? En azından fizik tedavi sürecinde burada olması daha sağlıklı değil mi?
Onu evden de getirip götürebilirsiniz Alper Bey. Yalnız baştan söyleyeyim, Berna Hanım'ın hafızasında kopukluklar olabilir. O yüzden onu fazla zorlamayın. Ben inanıyorum ki taşlar zamanla yerine oturacaktır.
Bu 8 aylık dönemi ne yapacağız peki? Yani en azından onun için destek alması gerekmiyor mu?
Tabii ki psikoloğumuzdan destek almanız gerekecek. Sonuçta Berna Hanım ağır bir kafa travması geçirdi. Onu strese sokacak hiçbir şey yapmayın Alper Bey. Bu 8 ayı ona bir anda anlatmaya da kalkışmayın. Bu onun durumunu kötüleştirmekten başka hiçbir işe yaramaz. Bakın Alper Bey, bu süreçte hastaya en büyük desteği ailesi olarak yine siz vereceksiniz.
Anlıyorum.
Çiçeğim, kuzum. Biraz daha sabret bak. Ya ne yapsak o zaman bir rahat mısınız siz? Ha?
Annem biliyordu uyanacağını. 100 yıl uyuyan prensessin sen. Babamla hep geldik öptük seni. Sesine ne oldu? Hala konuşamıyor anne.
Yok kuzum, o şeyden hani çok uzun süre konuşmadı ya, böyle nodüller şey oldu ondan.
Nodül ne?
Yani hani azıcık boğazı açıyor gibi oluyor. Sen merak etme, geçecek. Sen şakı anlat. Annen dinliyor bak kızım.
Baba. Annem iyice sarılıyor bana. Öpüyor beni. Ama konuşamıyor. Modül şeysiymiş. Konuşacakmış ama.
Sen yeteri kadar konuşuyorsun cimcime. Allah'ım şunun mutluluğuna bak ya.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbi.
Merhaba.
Hadi baba ikinize birden sarılacağım yine.
Geç bakayım anne.
Yaşasın yine eskisi gibi.
Çiçek, hadi gel kızım biz çıkalım.
Çıkmayacağım.
Kuzum ama biz sıcak çikolata içmeye gideceğiz şimdi. Yanında da kurabiye.
Hadi git prensesim, ben buradayım.
Hemen gelirim, sakın uyuma, tamam mı anne?
Yalnız
Ne oldu bana?
Kazayı hatırlamıyor musun? Konuşuruz sonra. Önemli olan senin uyanmandı. Uyandın. Ben sana her şeyi anlatacağım.
Çiçek çok büyümüş. Boyu uzamış.
Evet, Berna. Büyüdü. 8 ay oldu.
8 ay. Çok.
Çok. Çok.
Boğazım. Su.
Abi bir hasta ziyaretim var. 10 dakikaya çıkarım, yarım saate sendeyim. Tamam.
Abla kendini doldurup durma ya.
Ya sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Babamın katili gelecek bu eve birazdan, farkındasın değil mi? Katili. Çiçekten kolye yapıp boynuna da takalım mı?
Abla kadın kaza geçirdi. Adı üstünde kaza. 8 ayda komada yattı.
Mercan kalktı ama yaşayacak değil mi? Onun kaybettiği sadece 8 ay ya bizimki?
Ya ablam. Ya lütfen biraz sakin ol. Amcamı da yine çiğneme tamam mı? O zamanı gelince söyler.
Sana kalsa herkes bizi çiğnesin zaten değil mi Mercan? Senin böyle insanlardan sevgi dilenmenden var ya benim midem bulanıyor, midem. Ya yavru köpek gibi insanlar seni sevsin diye şirinlik yapıyorsun. Topla artık kendini.
Heh, hadi gel fıstık. Alper şöyle. Gel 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 gel.
Getir baba, ben yastıkları düzelttim.
İyi misin?
Kızlar.
Hoş geldin yengeciğim.
Cihan abi?
Kızlar siz bir çay koyun hemen hadi.
Su getireyim mi ben soğuk? Buz gibi çünkü biz ancak onu içebiliyoruz da.
Nesi var?
Ergen işte ergen ya çıkamadı oralardan.
Ayakların üşümesin anne. Üstüne battaniye de getireyim mi, ister misin? O bana giyme dediğin ayakkabılar vardı ya o gün.
Hangi gün aşkım?
Çiçom, annen daha yeni geldi. Burada artık bol bol sohbet edeceksiniz. Tamam mı? Yorma şimdi anneni.
Attım onları, onu söyleyecektim baba. Arkadaşıma verdim yani.
Neyi attın hayatım?
Aferin sana. Paylaşmak ne güzel, ne güzel değil mi Çiçoto? Ben de öyle giymediğim, kullanmadığım eşyaları hep verirdim birilerine. Battaniye demiştin. Çok iyi fikir battaniye. Hadi koş.
Nasıl, rahat mısın? İyi. Yatağına götürelim mi?
Kalayım mı burada biraz? Çok uzak yoldan gelmiş gibiyim zaten. Hepinizi çok özledim.
Yorulunca alırız odasını.
Engin'le Onur akşam yemeğe gelirler mi? Hep beraber yeriz.
Benim restorana gitmem gerekiyor.
O zaman şey yapalım. Ben yemekleri hallederim, hazırlarım. Sen dinlen ama biraz. Yani hemen öyle kalabalığa karışma.
Çok dinlenmişim zaten Suzan. Hayata karışmak istiyorum bir an önce. Alper sen de gitmeseydin biraz kalsaydın aşkım.
Bir iki saate geleceğim zaten. Sen de bu sırada yatar uyursun, dinlenirsin. Hadi görüşürüz.
Aşkım.
Hala aynı kokuyorsun anne.
Sen de cennet kokuyorsun. Meleğim.